Eksik olan dişlerin yerine getiremediği işlevlerini yapabilmesi için çene kemiğine operasyonla yerleştirilen yapay diş köküne diş implantı denir. Peki diş implantı nasıl yapılır? Tedavi süreçleri nelerdir?
Özellikle daha önceki tedavi prosedürlerinde biz e, sabit protez yaparken e, doğal dişlerden destek alıyorduk. Doğal dişlerin preparasyonu vardı. İmplant tedavileriyle birlikte doğal dişlere herhangi bir zarar vermeksizin sabit protezler elde edebiliyoruz. Diş kayıpları sadece ağız içinde problemlere sebep olmaz. Aynı zamanda yüzde özellikle hastalarda işte bulldog görünümü dediğimiz arka bölgedeki diş kayıpları tedavi edilmezse yüzde düşmeler ve asimetriler meydana gelmektedir. Diğer dental konvansiyonel tedavilerde olduğu gibi burada da biz lokal anestezi altında uyguladığımız bu implant tedavilerinde hasta herhangi bir ağrısızı duymamaktadır. Güvenle yaptırabilirler.
Diş implantı uygulandığında geçici bir protez takılır mı?
Hastaların e, tek diş eksikliği olsun, çoklu gereksinimleri olsun ya da tüm diş, tüm ağız rehabilitasyonlarında biz implantları yerleştirdiğimiz aynı gün içerisinde e, sabit geçici protezlerini hastalara uygulayabilmekteyiz. E, bu neyi sağlıyor tabii ki? Hastaların bu iyileşme döneminde hem dişsiz kalmıyorlar, sabit dişleri oluyor ve implant operasyonu e, yapıldı, implantlar yerleştirildi. E, protezleri aynı gün, e, aynı seansta uygulanıp hasta normal çiğneme fonksiyonunu da elde etmiş oluyor. İmplantla aynı gün uyguladığımız bu geçici sabit protezler daha sonra tabii ki kalıcı protezlerle değiştiriyoruz bunları. Buradaki değişimin sebebi hem yumuşak dokuda iyileşme döneminde meydana gelen değişiklikler hem de kullandığımız geçici protez materyalleri ve kalıcı protez materyallerinin farklı olması. Burada dediğim gibi hastanın üç dört ay bekleme süresinden sonra hastanın kalıcı protezleri uygulanır.
Diş implantları genel olarak sağlıklı, genç ve çene kemiği yeterli olan tüm hastalara uygulanabilmektedir.
Özellikle diş kayıpları ilerleyen yaşlarda oluyor. İşte bu gibi hastalar işte bana implant olur mu, uygun mu, bu gibi sorularla çok karşılaşıyoruz. Dediğim gibi genel sistemik rahatsızlıklarında herhangi bir sıkıntısı yoksa, hastanın kemik yapısı uygunsa ve kronik bir rahatsızlığı varsa da bu kontrol altındaysa bir yaş sınırı olmaksızın bu tedaviler uygulanabilmektedir. Diş eksikliği hızlıca tedavi edilirse eksikliği olan bölgede yumuşak dokuyu ve kemiği korumuş oluruz. Eğer tedavide geç kalınırsa hem süre bakımından daha uzayacaktır hem de hastaya maddi anlamda daha fazla yük binecektir.